Çorum Oğuzlar'dan herkese selamlar arkadaşlar. 13 Haziran 2025 cevizlerimizi sulamaya bugün itibariyle başlıyoruz. Cevizleri soğuk vursa bile yine bakıma devam. Böyle çukurdan suyu çekiyoruz. Buradan başka su alacak yer yok arkadaşlar. Burada da vatandaş başladığı zaman çekmeye sıra bekliyoruz. Suyumuzu getirdik böyle. Salma sulama yapıyoruz arkadaşlar çanaklara. Aslında bu bile az da yapacak bir şey yok. Normalde biraz daha geniş olması lazım. Biz bu şekilde 700-800 litreye yakın su düşüyor bir tankerde. Bundan sonra da suyu çektikten sonra üzerine toprak atıyoruz. Kaymak tabak oluşmasın diye.